Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin ilk ve tek boy, boy uzatma ve genetik saç dökülmesi gibi kavramları temel alan Hayatın Hileleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Bora Baydar, namı diğer Bora abiniz. Kişisel Instagram'dan bana sormuş olduğunuz sorulara mümkün olduğu kadar hızlı ve mümkün olduğu kadar açık bir şekilde yanıt vermeye çalışıyorum. Ki zaten kişisel Instagram hesabımda duyurularımı da gerçekleştiriyorum. Fakat buna rağmen gözümden kaçan sorular olabiliyor. O yüzden biz de YouTube'da ve Instagram'da canlı yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz sevgili arkadaşlar. Kişisel Instagram hesabımı bu yüzden takip ederseniz sizin yararınıza olacaktır. Beni hayatında ilk kez görenler için bir hatırlatmam olacak. Kısaca abone olmayı unutmayın. Çünkü devamı gelecek. Normalde ben haftada 3-4 video atıyorum. Şu anda sınav dönemindeyim, yine aksıyor. Fakat günün hangi saatlerinde bu videoları atacağım da belli olmuyor. O yüzden abone olup bildirim zilini açmanız sizin yararınıza olacaktır. Çekilişlerimiz olacak, röportajlarımız olacak dedik. Bir türlü gerçekleştiremedik. Fakat bunun sebebi pandemi şartlarıydı. Ve pandemi şartları artık yavaş yavaş rahatladı. Artık tam kapanma da sona erdi. Yakında çekiliş ve röportajlarımızın gelişeceğini, bununla beraber saç dökülmesi, kilo verme ve boy uzatma hususlarında, içeriklerinde Discord ve Telegram grupları oluşturacağımızı söyleyelim sevgili arkadaşlar. Telegram ve Discord gruplarını burada da Instagram hesabımda da duyuracağım. Peki bugün ne konuşacağız? Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle TikTok fenomenlerinin boylarını inceleyeceğiz. Ve bir takım diğer fenomenlerin de boylarına bakabilirsek bakacağız. Çünkü çok fazla bilgi sahibi değiliz bu konuda ve genç arkadaşlarımız, bizden de genç arkadaşlarımız bu fenomenleri takip eden, seven, onlara gönül veren, gönül bağı kuran onlarla. Bu arkadaşlarımız merak ediyor boylarını, kilolarını vesaire. Bir onların boylarını inceleyelim bakalım. O zaman dilerseniz hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet, ilk olarak Merve Yalçın'a göz atıyoruz sevgili arkadaşlar. Merve Yalçın 2-3 senedir TikTok platformunda içerik üreticisi olarak bulunan popüler bir fenomen. Merve Yalçın'ın boyunun 1.68 olarak listelendiğine şahidiz. Ki zannediyorum bu doğru. Ben daha uzun olduğunu sanıyordum. Fakat diğer birazdan incelediğimizde göreceksiniz. Diğer fenomenlerle yan yana geldiğinde aslında o kadar uzun olmadığını. Bakalım kendisinin Berke Juan'la yan yana bir Berke Juan'la. Evet. Berke Juan'la yan yanayken hemen hemen aynı boyda olduğunu görüyoruz. Cemre Solmaz'dan 2-3 santim daha uzun olduğunu söyleyelim. Ve Yaren Alaca'dan da 2-3 santim daha kısa olduğunu. Aslında Merve Yalçın'ın o kadar uzun olmadığını fakat sürekli topuklu ayakkabı giydiğinden ve vücut tipi elverişli olduğundan, zaten zayıf da olduğundan belki 1.68'den de uzun gözüktüğünü gözlemliyoruz. Bu noktada ki zaten 1.68 bir kadın için kısa bir boy değil. 1.68 bir kadın 1.70-71 gözükebilir mi? Gözükebilir. Anormal bir durum yok ortada. 2-3 santim sapmalar olur sosyal hayatta sevgili arkadaşlar. Yani olduğunuzdan 2-3 santim daha uzun ya da kısa algılanabilirsiniz. Bunlar gayet normaldir. Evet, biz Merve Yalçın'ın 1.68 olduğunu bu şekilde doğrulayalım. Fakat Cemre Solmaz'a geldiğimizde durum aynı şekilde ortaya çıkmayacak. Niye? Cemre Solmaz'ın da 1.67 olduğu listelenmiş. Fakat Merve Yalçın'la yan yana olan fotoğraflarında, ayakkabı avantajlarının hemen hemen aynı olduğu fotoğraflarda gözümüze çarpıyor ki aralarındaki boy farkı 1 santimden fazla. Tamam, 3 santimden fazla değil. Evet. Ama 1 santimden kesin kati suretle fazla. Bunu söyleyelim. O zaman Cemre Solmaz'ın boyu 1.67 değil. Merve Yalçın'ınki 1.68 ise Cemre Solmaz'ın boyu 1.67 değil sevgili arkadaşlar. Buradan bunu anlıyoruz. Zaten postüründe de o kadar uzun olmadığını vücut tipinde de gözlemliyoruz. Cemre Solmaz'ın da Berke Oğan'la yan yana bir. Çünkü Berke Oğan içlerindeki en kısa erkeklerden biri olduğuna vakıfız. Onunla kıyaslamak bize daha doğru sonucu verebilir. Evet. Evet sevgili arkadaşlar. Cemre Solmaz'ın biz bu fotoğraflar ışığında, bakın Kürşat'ın yanında nasıl duruyor, bakın Merve'nin yanında nasıl duruyor. Yani Merve ile arasındaki boy farkının 1 santimden fazla olduğuna kesinlikle kanaat getirebiliyoruz. Fakat 3 santimden fazladır diyemiyoruz.
O yüzden Cemre Solmaz'a biz 1.65, 65,5 şeklinde bir boy yakıştırması yapabiliriz. Tabii ki sabahki boyu 67, 67,5 dolaylarında mıdır? Evet. Ona bakılırsa Merve Yalçın'ın sabahki boyu da 1.70'e erişiyordur. Şimdi Yaren Alaca'ya göz atalım. Yaren Alaca'nın boyuna dair çok fazla bir kaynak bulunamadı. Onu dile getirelim. Tekrardan kontrol edelim önce. Kesin bir şey söylemeden. Bu kaynakta 1.72 olduğunu yazmışlar. Fakat altını çizmemiz gereken bir nokta var. Doğru olabilir bu. Evet, 1.72 olabilir. Fakat kendisinin 2003 doğumlu olduğunu biliyoruz. Bu da demek oluyor ki çok yüksek bir ihtimal değildir kadınlarda. Fakat boy uzaması halen devam ediyor olabilir. O yüzden şu anda 1.70-1.72 Yaren Alaca deriz. 1.71-72 boyundadır deriz. Fakat bir iki sene sonra yaptığımız incelemede daha da uzun olduğunu görebiliriz. Bunlara rastlıyoruz sevgili arkadaşlar. Kadınlarda zayıf bir ihtimaldir fakat 2003'lü demek 18 yaşında olduğunu gösteriyor bize. 29 Mayıs 2003, evet 18'i yeni doldurmuş. Yaren Alaca'nın boyunun biz görüyoruz ki bir sitede 71, diğer bir sitede 72 olarak listelendiği gerçeği var karşımızda. O zaman biz zaten Cemre Solmaz ve Merve Yalçın'ın boyunu öğrendik, gözlemledik, kıyasladık. Bir de araya Yaren Alaca'yı ekleriz. Üçünün beraber olduğu fotoğraflara bakarız. İkili oldukları fotoğraflara göz atarız. Ve daha iyi anlarız. Evet sevgili arkadaşlar, bir kere rahatlıkla söyleyelim. Ayakkabı avantajı fark etmeksizin, yani aynı ayakkabı avantajında da içlerinde en uzun olan Yaren, en kısa olan Cemre. Zaten bu belli. Yaren içlerinde en uzunu, Merve ile arasındaki boy farkı 3 santim civarı. Merve'nin Cemre ile arasındaki boy farkı 2-3 santim civarı. O zaman biz bunun ışığında diyoruz ki evet, Yaren Alaca'nın boyu 1.71 sevgili arkadaşlar. Fakat halen uzamaya devam ediyor olabilir mi? Gayet tabii olabilir. Ve başka bir fenomen. Hemen ona göz atalım. Zaten Yaren'in uzun olduğunu biliyorduk. Ama zaten kendisi az evvel de bahsettiğimiz gibi gelişim çağında fenomen olduğu için bazı arkadaşlarımız diyebilir. Aa, Yaren bu kadar uzun değildi. Olabilir. Kadınlarda zayıf bir ihtimaldir. Biz bunu zaten daha önceki videolarımızda da beyan etmiştik. Kadınlarda zayıf bir ihtimaldir fakat 18 yaşında da hala bir kadının epifizleri kapanmamış olabilir, 17-16 yaşında da. Genellikle menstruasyon döngüsünden bir müddet sonra kapandığına tanıklık ederiz. Cellat 36 ile o zaman Buse Korkmaz'ı yan yana getirdiğimizde Buse Korkmaz'ın biz gerçekten kısa bir boya sahip olduğunu biliyoruz. 1.60 dolaylarında, 60-62 dolaylarında. Cellat'ın zayıf olması ve vücut tipinin ektomorf olması sebebiyle giyim kombinlerinde de aynı renkleri tercih etmesi nedeniyle sürekli, yani monokrom tercih etmesi nedeniyle ya da ton sür ton daha da uzun gözüktüğünü biliyoruz Cellat'ın. Yani 86-87 diyorlar. Bazen Cellat'ın boyuna bir 86 diyorlar. Fakat ben bir 86 olduğunu düşünmüyorum. Ben Cellat'ın boyunun 1.84 olduğunu düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, şimdi Buse Korkmaz'la da yan yana geldiğinde zaten Buse Korkmaz'ın verteksi, dikkatli bakın Cellat'ın neresine geliyor. Şuralar. Evet, tamam, 20 santim diyebilirsin şuradaki farkı. Evet. Boğazına geliyor. Buse'nin verteksi Cellat'ın, o zaman buradaki boy farkı 20 santim civarıdır şeklinde bir çıkarım yapabiliriz. Buse Korkmaz'ın da biz zaten 1.60 62 dolaylarında olduğunu biliyoruz. O zaman Cellat'ın boyuna da biz 1.84 diyelim sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle bazı TikTok fenomenlerinin boyunu inceledik. Neden yaptık bunu? Çünkü bu TikTok fenomenleri zaman geçtikçe ün kazanabilir, piyasaya atılabilir, oyunculuk sektöründe kendilerini gösterebilirler ve boyları olduğundan bir iki santim daha fazla yazılabilir. Kendileri de röportajlarında boylarını bir iki santim daha fazla söyleyebilirler. Biz o yüzden şimdiden bunun incelemesini yapmış olduk ve bence gayet de faydalı oldu. Hangi ünlünün ya da hangi fenomenin boyunun incelenmesini istiyorsanız yorumlara yazın sevgili arkadaşlar. Dikkate alıyorum yorumlarınızı ve bir sonrakinde sizin istediğiniz ünlüyü inceleyelim. Beni hayatında ilk kez görenler için hatırlatmamı yineliyorum. Abone olmayı unutmayın çünkü devamı gelecek. Herkese iyi uzamalar.